Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Belçika'da partisinden ihraç edilmişti. Türkiye'de bakan oldu. Mahinur Özdemir Göktaş yeni kabinenin tek kadın bakanı oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 28 Mayıs'ta yeniden seçilmesinin ardından açıkladığı yeni kabinede tek kadın bakan olarak Belçika vatandaşı Mahinur Özdemir Göktaş da görev aldı. Göçmen bir ailenin kızı olarak 1982 yılında Belçika'nın Brüksel kentinde dünyaya gelen Mahinur Özdemir Göktaş, Brüksel Özgür Üniversitesi'nde siyaset bilimi eğitimi aldı. Genç yaşta Hristiyan Demokrat Partisi'nde siyasete atılan Göktaş, 2006 yılında Brüksel Schaerbeek Belediye Meclisi üyeliğine, 3 yıl sonra da aynı partiden yerel Brüksel Meclisi milletvekilliğine seçildi. Belçika ve Avrupa'daki tek başörtülü kadın milletvekili olarak kendinden söz ettirmeye başlayan Mahinur Özdemir Göktaş, 2010 yılında AK Parti'de siyaset yapan Rahmi Göktaş'la evlendi. Ermeni soykırımını inkar ettiği gerekçesiyle Hristiyan Demokrat Parti'den ihraç edilen Göktaş, bir süre bağımsız olarak görevine devam etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2019 yılında Mahinur Özdemir Göktaş'ı Cezayir Büyükelçisi olarak atadı. Aynı zamanda Türkiye'nin Kuzey Afrika'daki ilk kadın büyükelçilik görevini de yapan Göktaş, yeni kurulan hükümette Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı olarak göreve başladı. Mahinur Özdemir Göktaş'ın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na getirilmesi doğup büyüdüğü Belçika'da geniş yankı uyandırdı.